Evet arkadaşlar, No I'm Not Human'ın dördüncü bölümünde karşınızdayız. Daha önceki bölümleri görmek isterseniz kanala bakabilirsiniz. Hemen bir bakalım millet ne yapıyor. Burada kimse yok. Gel bakayım. Oo mezarcı, iyi yattın mı lan? Keşke şu ziyaretçiler yerin altına dönse. Lan dün de bunu dedin. Sen ne yapıyorsun bakalım? Annemi istiyorum diyor yine. O da konuşmak istemiyor. Millet bıkmış benden. Oo bu da konuşmuyor. Güzel. Lan kimse konuşmuyor. Kedi. Gel bari seninle konuşalım. Lan bir bakalım şurada değişen bir şey var mı? Değişen bir şey yok. Anlaşılan yatıp uyuyacağız. Bugün bir şey yok, en iyisi yarına gidelim şuna. Yat bakayım. Oh, kapı çaldı direkt, hemen bir dışarı bakalım. Uf. Komşunun karısını da götürüyor. Geldim lan. Aha, kedi burada. Merhaba bakalım sevgili delikanlı. Beni tanıyor musun lan öyle diyor. Oho, elbette kim olduğunu biliyorum. Miselyum söyledi. Gönderdikleri sinyalleri almayı öğrendim. O yüzden iyi dinle sevgili delikanlı. Yapacak çok işimiz var ve bunu yapacak pek vaktimiz yok. Şimdi buraya bak, bize yardım edecek bir şeyim var. Gülümsemeler kitabı. Gülümsemeler kitabı mı? Bu özel bir kitap aslında. Dünyadaki en özel kitap. Sana ne yapılması gerektiğini söyleyecek. Ama korkarım hepsini okumak için zaman yok. Büyük bir kitap ve her zaman bizim lehimize değil. O yüzden en önemli sayfaları yırttım. İlginç. Boş konuşup gitti. Panik içindeki insanlar yakınındaki evlere koşuyor. Ulan insan dolu bura. Kapıları yumrukluyorlar, sığınmak için çaresizler. İyi de benim niye kapımı kimse yumruklamıyor? Oğlum gelin ben alırım ya. Tarlanın yanındaki patika kaçmaya çalışanların cesetleriyle dolu. O zaman bizimkiler FEMA mı indiriyor lan bunları? Bir FEMA görevlisi orada duruyormuş. Ele bir yatıp uyuyalım. Evet, televizyon izliyorduk ki son dakika haberle kesildi. Çözülemeyen durumlar nedeniyle FEMA güçleri bölgeyi mühürlemiş. Lütfen evlerinizde kalın lan, biz ne yapıyoruz ya? Sırada ziyaretçilerin doğası üzerine özel bir rapor, hadi bakalım. Araştırmalar bir ziyaretçinin belirsiz biyo- biyolojik ajanla temas etmiş bir insan olduğunu gösteriyor. Bulaşma yöntemleri bilinmemektedir ve FEMA herkesi ziyaretçilerin belirtilerine karşı uyanık olmaya çağırıyor. E sen kendini bitirdin be kardeşim. Olanları kabul etmen lazım. Şey, belki arkadaşımı davet edebilir misin lütfen? Sanırım bu onun telefon numarası. Ulan mezarcı, sen ne yaptın? Nasıl bir mantık lan diyor. Belki ziyaretçiler gömülmesi gereken ama gömülmemiş insanlardır. Ya git hadi odanda otur, beni deli etme. Arkadaşı gelsin de bunu bir yesin ya.
Alo. Burada bir kız var lan, babası öldü. O da, o da bir ziyaretçi miydi? Ne demek o da? Bizim küçük kızımız. O öldü. Mecburduk. Onu öldürmek zorundaydık. Onu öldürdük. Yapılması gerekiyordu diyor. İnan bana. O bir ziyaretçiydi. Bütün işaretler uyuyordu. Siktir lan. Kapat telefonu. Kedi gel ya bir kucağıma. Ne yapıyorsun sen? Hı? Yat uyu kardeş. Öst ulan yavaş. Tahliye edilen bir grup insan komşunun yıkık evinin yanında duruyor. Şok içindeler. Kendi aralarında fısıldaşıyorlar. Tamam oğlum geldim. Bekleyin. Oo bu ne? Yeni hayatın nasıl gidiyor bebeğim? Oo iyi bebeğim sen. Uyum sağlamayı başardın mı? Sormam ne kadar aptalca. Sonuçta burada yaşıyorsun. Sıra dışı görünüyorsun. Demek fark ettin. Teşekkürler. Ne demek? Hoşuna gitti mi bebeğim? Son zamanlarda insanlar görünüşüm hakkında yorum yapıp duruyorlar. Eskisinden bile daha fazla. Pek konuşkan değilsin değil mi? Bana kendinden bahset. Çoğu kişinin sunamayacağı bir şey teklif edebilirim. En yalnız ruhun bile özel bir ilgiye ihtiyacı vardır. İçeri al, sana bunu verebilirim. Sana bir şeyler hissettirebilirim. Hmm. Gel lan içeri. Kim lan o yine? Bu ne lan? Pi, ağza bak. Senin neyin var? Kaşlarını da kaldırıyor. Birisi ağzını mı dikti bakayım he? Emin olamazsın ama yanakları gözyaşlarıyla ıslak gibi görünüyor. Acaba alsam mı ki? Lan bunu, bunu alacağım lan, yazık buna. Bakalım neler olacak. Oho! Az siktir tipe bak. Beni içeri alabilir misin ahbap? Ulan yürü git ölü. Ben bir itfaiyeciydim. Hiç inandırıcı gelmedi. Bugün orman yangınlarıyla boğuşurken güneşte kaldım. E git öl kardeş ya. Git ya buradan. Sende kalsın. Siktir adamım. Kimi kandırıyorsun? Yürü. Bizi çekliyorlar. Oha. Patikada bir saldırı tüfeğiyle silahlanmış bir adam duruyor. Tamamen deli görünüyor. Bir şuradan da bakalım. Üf, direğe adam asmışlar. Üstünde tabela. Neyse bir uyuyalım. Oo, hadi bakalım artık yalnız değiliz. Bu gece biri ölmüş gibi kokuyor. Eyvah eyvah. İyi günler, haberler karşınızda. Önemli bir güncellemeyle karşınızdayız. Görünüşe göre şehrin karantina bölgelerinden biri silahlı bir bireyin saldırısına uğradı. Aha, televizyon bozuldu. Sessizlik ölümün habercisidir. Ruhu kurutan uğursuz bir sessizlik. Burayı nasıl buldun? Rahat bir yer. Beklediğimden daha fazla her şeye rağmen. Beni içeri aldığın için sağ ol. Şafaktan önce sokakta kalacağımı sanmıştım. Peki sen nasıl hissediyorsun? Seni bir test edeyim. Oo, fotoğraf istemiyor. Daha fiziksel kontrole geçelim diyor. Ne güzel gözlerin var. Neyse tamam. Birileri galiba öldü ama dur bakalım.
Lan eyvah, bu kızın yanına mı gitti? Aha, bu ne? Kız kendi kendine mi öldü? Şaka mı bu ya? Ağzındaki dişlere ne oldu lan? Ağzımı dikerek kapattılar. FEMA bildirisi versek mi acaba? Verelim ya. Karantina bölgelerine saldıranlar onlar değildi. Gördüm. Orada ne olduğunu gördüm. O, o insan değildi diyor. Demek ki farklı şeyler de var. Hadi uyuyalım bebeğim. Mis mis. FEMA tarafından tahliye edilen bir grup komşunun harabelerine yerleşmiş. Komşu. Şuraya bakalım. Bu ne lan? Başıboş köpekler sokakta dolaşıyor. Üf, hafif de yanıkları varmış. Lan ne geldik ya ne? Merhaba. Daha fazla test örneği istiyorlar. Onları ne kadar erken alırsak o kadar iyi. Ziyaretçilerden ne kadar ne zaman kurtuluyoruz? Bu kadar basit olsaydı FEMA'ya gerek kalmazdı. Sadece işimizi yapmamıza izin verin. Durum kontrol altında. Yine mi birine vereceğim? Evet. O bu sefer iki tane mi? Eyvah eyvah. Ulan gitti. Bizim kadını aldılar. Oğlum onu almayın lan. Lanet olsun. Vay arkadaş. Evet. Evin mükemmel, hissedebiliyorum. Tam ne hissediyorsun bir anlatsana. Ölüm evini pek bir sevmiş. Ondan epey hoşlanıyor. Sen nasıl bir ucubesin? Belki de benziyorumdur. Bu o kadar kötü bir şey mi? Bu benim kefenim. Peki ne istiyorsun? Cenaze ayinlerini yapmalıyız. Yeni usullerle. Evin bunun için mükemmel. Burada ne oluyordu ki zaten? Her, her halükarda kardeşlerimin buraya girmesine izin ver. Onları koru. Görevlerini tamamlayana kadar hayatta kalmalılar. Belki de sonunda sen de yanarsın. Hmm. Halkıma göz kulak ol ve unutma, eğer onlardan biri ölürse evin yerle bir olur. Beni affet ama ilahi görevimizi başarmanın başka bir yolu olamazdı. O zaman hepinizi vururum. İnancımızın meşalesini taşıyanların sadece biz birkaç kişi olduğumuzu mu sanıyorsun? Başkaları da gelecek. Sen uyurken duvarları benzinle ıslatıp bir kibrit çakacaklar. Nereye kaçacaksın? He? O yüzden belki de kalmalarına izin ver. Evet. Çok uzun süreceğini sanmıyorum. İlginç. Aha bu ne lan? Mesafeni koruyorsun ha? İyi, bu hayatta kalma şansını arttırır eğer bir ziyaretçi değilsen. Sen kimsin? Pisliği temizlemek, temizlemek için burada olan biri. Benim mahallem halledildi. Benim hakkımda başka bir şey bilmene gerek yok. Dur tahmin edeyim, elindeki bir süpürge mi? Heh, komik bir bakış açısı. Tabii bu bir süpürge. Pisliği çıplak ellerimle de süpürebilirdim ama bu sadece işi kolaylaştırıyor. Ama en tehlike, en etkili yöntem mi? Onları bir eve kilitleyip ateşe vermek. Ve ziyaretçilere acıyan herkes onlardan biri sayılır.
Peki niye buradasın ki sen? Dur bakalım. Sen sorularını sordun. Şimdi ben soracağım. Bu mahallede bir şeyler oluyor mu? Göz kulak olmam gereken bir tehdit var mı? Evet, şunu söyleyeyim. Yarı çıplak bir ziyaretçi bütün devriyeyi yok etti. Sadece bir tane mi? Yarı çıplak. Yani üzerinde koruyucu bir zırh yok muydu? Yok kardeş, yok işte. İlginç, onu gerçekten gördün mü? Evet, gördüğümü, gördüğüne inanıyorum. Dedikodu yayma alışkanlığı olan biri gibi konuşmuyorsun. İlgimi çektin, tekrar geleceğim. Hadi bakalım. Tipe bak la. Akıl hastanesinden mi kaçtın? Merhaba dostum. Şey, iyi, silahlı mısın? Kıyamet sırasında birini öldürdüğün için kim seni yargılar ki? Ama sesindeki o keskinliği duyabiliyorum. Sanırım ee, gerekirse tetiği çekebilirsin dostum. Bahse girerim hatta eğer gerekirse birini çıplak ellerinde boğabilirsin değil mi? Anlıyor musun? Niye öldürmeye takıntılısın lan sen? Aman tanrım. Sence tuhaf mı konuşuyorum? Bir manyak gibi görünmek istemem lan, zaten manyak gibi gözüküyorsun. Her şey boka sarmadan önce bir sineği bile incitmezdim. Ama şimdi benim gibi yumuşak insanlar uzun yaşayamaz. Yumuşak derken senin gibi dürzüler demek istedim. Bu bir tuhaf ama bir gel bakayım. Pe gitti. İyi günler, haberleri izliyorsunuz. Oo, kanamalı diş etleri de. Lan zaten öyle olması lazım. Yani sonuçta yiyorlar. Kanayacak tabii. Sırada tehlikeli yeni bir tarikat üzerine öyle özel bir rapor. Bakalım rapora. Oo, tarikata bak. Tarikat faaliyetleri saldı, salgınları bildiriyormuş. Onlara karşı suçlamalar şunları içeriyor. Ritüel kurban, bilinmeyen bir tanrıya tapınma ve ziyaretçilerle olası bağlar. Zararsız müjdecilik olarak başlayan şey şimdi doğrudan eyleme dönüştü. Herhangi bir tarikat üyesine yardım etmek veya sempati duymak tutuklanma veya cezai suçlamalarla sonuçlanabilir. Şimdilik son haberler bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hala bir ziyaretçi öldürmemi izlemek istiyor musun? Aslında hayır, fikrimi değiştirdim. Korkup kaçtım, bilmiyorum, üzgünüm. Korkak pislik. O zaman gel seni bir test edelim. Evvela bir fotoğrafını çekelim. Bir kulaklarını getir bakayım. Hmm, tamam, kulakta da sıkıntı yok. Bir koltuk altına. Ah, leş gibi kıl var. Süper. Sende bir sıkıntı yok. Lan kedi, sen her tarafta ne yapıyorsun lan? Ne?
Hı? Oraya mı gittin yine? Seni ahlaksız kedi. Asiktir. Oğlum ben üç adam birden mi aldım içeri? Sen kimsin? Kayıp ruhlar. Tıpkı bu lanetli yeryüzünde yürüyen sayısız diğerleri gibi. Asiktir. Bunlar nereden girdi içeri? Tarikat tipe bak. Oğlum nasıl bir tarikatsınız? Ne kadar kalacaksın? Merak etme ev sahibi, sorun çıkarmayız. Misafirperverliğinizi takdir ediyoruz ve sizi kızdırmak istemeyiz. Bizim için zaten çok şey yaptınız. Bu odada kalıp sessizce dua edeceğiz. Biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Önümüzdeki yolculuk uzun ve zorlu olacak. Sen de halen aynı lafları tekrar ediyorsun ya. Seni ahlaksız. Evet arkadaşlar, kimseyi indiremedik bu bölümde. Bir sonraki bölümde bu görüşmek üzere. Umarım daha action'lı bir bölüm olur. Görüşmek üzere.